Yapılmış yapılmış. Her yer buz olmuş burada. Gölge düşen yer bu bildiğim buz işte, görüyorsunuz. Sizin su zannettiğiniz yer donmuş oluyor genelde. Bu da inanılmaz bir risk. Ama ne arkadaşlar, yok. Tekerimde şey var. Ne o? Kar lastiği var. İşte kışlık lastik aldım ben. Buzda neymiş falan demeyin. Bu öyle bir şey değil. Bu kar lastiği, adı üzerinde karda tutabilir. Ya o da tam tutmuyor da. O yüzden temkinli gideceksiniz. Kuru olan yerlerden bir şey bahsetmiyorum. Yani yolda gidişte vesairedeyken falan aman böyle acele edeyim de gaza basayım, şuradan kurtarayım, dur şunu sollayayım falan. Yumuşak hareketler arkadaşlar. Baktınız müsait. Yani korna çaldığın halde çıkıyorsa bundan uzak duracaksın işte. Tehlikeli. Asıl riskli adam bu. Kar sonrası yolların hali maşallah. Arkadaşlar hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar videolara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abone değilsek hemen şu abone olma hatırlatmasını da yapmış olayım. Sebebine gelecek olursak izleyenlerimizin yüzde sekseni oranlara baktığımda yüzde seksen oranı abone olmayan gruptan gelmekte. Sizlerden ricam, beğenir, hoşunuza giderse abone olmayı da unutmamanızı rica ediyorum. Şimdi videomuza başlayalım. Kardı, yasaklamalardı, işte il dışında işlerimde bir iki kere il dışına gitmek durumunda kaldım. Bu hafta bir, bu bir hafta on günlük süre e, motosiklet üzerinde değildim. Daha yeni yeni böyle sanki bir çocuk misali üzerine oturdum. Bu bir hakikaten geçici bir heves değil. Gerçekten farklı bir tat. Yani sürekli isteyeceğiniz bir şey. Yaş kırk dört. Hani ben bunun üzerinde daha ne kadar daha durabilirim, ne kadar daha bu aracı kullanabilirim diye düşünüyorum. Herhalde ölümüz, yani sağlık sıhhat, Allah sağlık sıhhat verdiği müddetçe bunun üzerinden pek de inmeyi düşünmüyorum. Bu öyle bir şey çünkü. Yani bir hafta boyunca araba üzerinde sağa sola git gel, eve gel, çarşı pazar yap deyip de araba kullandıktan sonraki süreçte motosiklet hakikaten büyük bir nimetmiş diyor insan. Gerçekten öyle olduğunu anlıyoruz yani. Şuradaki ıslaklığa bakın mesela. Buz mu su mu belli değil. Yumuşak hareketler. Debriyaj kavramayı da unutmayın bu arada.
Yani gazı kestim. Gazı keserseniz tekeri kitleme riski çok daha fazla. Genelde şunu basılı tutarsanız kavramayı devre dışı bırakmış olursunuz. Bu sayede kendi akışı da gider. Kontrolünüz daha iyi olur. Bu benim görüşüm. Çünkü bununla alakalı bir tecrübem var. Nereden var? Otomatik N C vardı bende. Ben oradaki kavramanın kapanmasını o anda isterdim. Çünkü buzu gördüm, önümdeydi. Gazı kestim. Gazı kesmemle arka tekerin dönmesi bir oldu. Yani sebebi ne gelecek olursak sebebi buydu. Ama kavrama olsaydı arka tekeri durdurma şansınız var. Ne yapacağım ben orada? Hani bunun bir başka bir formülü bilen varsa yazsın. Buzdasınız. Yani önünüzde buz var. Böyle ilerliyorsunuz. Bu şekilde ilerlediğinizi varsayın. Tam şurada başladı atıyorum. yüz metre sonra buz geldi önünüze. Buzlu bir zemin olduğunu düşünün. Burada debriyajla tekerlekleri serbest hale getirmeniz mümkün. Motoru çekişten düşürüyorsunuz o anda. E, gazı kestiğiniz zaman biliyorsunuz normalde ne yapıyor motor? Motor yüküne biniyor. Yani teker yine yavaşlama eğiliminde. Bu da arka tekere bağlı zincirle biliyorsunuz. Şimdi bunda bunu yapma şansımız var. Ama otomatik bir makinede bunu yapmamız mümkün değil. Yani kavramayı devre dışı bırak diye bir mod yok. Yani süzülsün istiyorsunuz o anda. İşin özeti bu. Ne frene bassın ne gaza bassın, süzülsün, öyle aksın istiyorsunuz. Vallahi otomatikte işte başıma geldi. Şimdi bundan sonra yol mesela güneş görüyor, açık alan, rüzgarlı. Burada buzlanmayı çok fazla beklemezsiniz. Ormanlık, gölge noktalar, ağaçların böyle gölge, gölge yaptığı, güneşi görmediği noktalar sizin için sıkıntı olan yerler. Bunu da aklınızdan çıkartmayın. Bak burada birazcık daha kuru asfalt. Tekeri kuruda tutmaya gayret gösterin. Bir de bu kimyasallar rezalet. Motosikletin her yerini paslandırmış. Şuraya videoda fotoğraflarını koyarım. Ya hakikaten rezillik ya. Ya normal şartlarda gözünüze batmayan pas noktaları burada acayip vaziyete gelmiş. Şu iki üç gün içerisinde zincir bile şey içerisindeydi. Koruma demirleri var mesela. Oralar çizilmiş zamanında. Bir bakıyorum ki sanki motosikleti denizden çıkartmışız gibi kar hala duruyor buralarda. Gölge olan noktalar muhtemelen. Yani kışın çok mecbursanız motosikleti kullanmak zorunda iseniz hava şartlarını göz önünde bulundurun. Benim kar lastiğim var. İşte karda acayip gidiyor. Evet, karda çok güzel gidiyor kar lastiği. Benim tekerlerimden de rahatsızlığım yok. Ama bu ayaza çektiği zaman biliyorsunuz odun gibi oluyor. Sonra da buza dönüştürüyor bunu. Yani şurada kar lastiğim varken benim otoparktan arabayı çıkartmakta epey bir zorlandım. Ve patinaj yapıyor çünkü kar değil orası. Yani tutunabileceği bir alan yok. Lastik yumuşak, etli tırnaklı, gel gelelim bir işe yaramıyor işte. Çıkan toza baksanıza. Yolda toz yok, yolda tuz var.
Bu tuzu da arabalar böyle geçtikçe arabalarda da alt yıkama falan yapılması gerekiyor. Yani motosikletin zincirine buna yapan şeyde ne yapar acaba? Arabaların alt kısımlarında, egzozunda vesaire o tuzu bertaraf etmek lazım. Motosikletin ön tarafında bulunan sisleri çıkarttım. Çok böyle dağınık yanıyordu. Gerçekten bir sis farıydı hakikaten. Ben de onu istedim ki şöyle nokta olarak yansın. Emir'den zamanında aldığım e, dörtlü sisler falan vardı. Çakar modlu ama çakarı benim işime yaramıyor. Kullanmıyorum ben onu. Çok göz alıyor çünkü. Beni rahatsız ediyor. Beni rahatsız eden başkasını da rahatsız eder. Onu kullanmıyorum. Düğmeleri vardı şu tarafta. Bunu bu tarafa aldık. Bağladım. Yani ötekini söktük. Bunu bağladık. Çok güzel. Montajı da güzel oldu. Gel gelelim düğmeye bastık. Düğme takılı kaldı. Muhtemelen o yüksek voltajı, şey yüksek amperi düğme kaldırmadığı için yandı. Ya dedi ki düğme herhalde bozuldu. İkinciyi taktık. <laughs> İkinci de elimize kaldı. En son dedim ki ya tamam bu anlaşıldı. Bu denk gelecek bir şey değil. Bu bayağı bildiğiniz yakıyor yani bunu. Herhalde bundan kaynaklı. Şimdi ona bir röle falan ayarladık. Halaoğlu sağ olsun Cemalettin abi. Sen onunla uğraşacağına bir tane dedi röle tak araya. Direkt bunun üzerinden alsın dedi. Düğmeye yük bindirme gibi bir ifade kullandı bana. Burada acayip bir trafik var. Kaçan kaçıyor. Bu nedir ya böyle? Boş ver abi ya. Sarkıtları düşürüyor değil mi orada? Sarkmış. Eyvallah, sağ olasın. Köprü üzerindeki sarkıtları almaya çalışıyorlar. O da araçların üzerine düşüyor muhtemelen. Epey bir şey yapmış böyle, yer yapmış kendine. O da tabii ki doğal olarak tehlike arz ediyor. Şuraya baksanıza. Burada da var. Yollar bembeyaz. Buradaki de emniyet şeritlerine dikkat edin. Bununla emniyet şeridine girdim. Orada da önümü görmüyorum. Gözümü böyle dikkatli şekilde bir baktım. Bu buğudan dolayı tabii ki görmememin sebebi de o. Buğudan dolayı görmüyorum. Meğer adam buzun üzerinde gidiyormuş. Haberim yok benim. Ben de geriden diyorum ki Allah Allah diyorum, bu adam neden diyorum şey yapmıyor. Gazlamıyor acaba diyorum. Tın tın gidiyor burada otuz kırkla. <laughs> otuz kırkla gitmesinin bir sebebi varmış. Gel. Fazla güveniyor lastiğine. Teker ısınmadan yol tutuşu yapmıyor Afrika'da. Başıma geldi.
Ben olsam bu havada kullanmazdım onu. Hakim olabileceğiniz motosikleti kullanın. Yani kavrayabileceğiniz, ona hakim olabileceğiniz motosikleti elinizde tutmanızı öneririm. Bu küçük bir tavsiye tabii ki. Daha uzman, daha böyle işi bilen insanlar muhakkak vardır. Acizane benim böyle hani e, yollarda edindiğim bilgi, tecrübe diyelim adına, hani kullanıp da ben buna hakimim arkadaş, ben bunu her türlü yatırırım, çeviririm diyebileceğiniz makine varsa onlardan yana alacağınız makine de o yönde olmalı. Bunun bir iyi hali var, bir de kötü hali var. Yarın yola devrildi, viraja yattınız, kurtaramadınız, küt diye devrildi atıyorum. Arazi ortasındasınız. O yatan makineyi tek başınıza oradan çıkartabiliyor olmanız gerekiyor. Ha, günün sonunda köyden, möyden, kırsaldan bir yerlerden, tabii gittiğiniz yere de bağlı, destek falan alabilirsiniz. Bulursunuz ama rezilliğini çekersiniz. İşin özeti bu işte. Yani bir hafta on günün ardından motosiklet hakikaten diyorsunuz ki ne kadar önemli bir araç bu. Biz yanlış tarafta mı kaldık? Bu otobüs de buraya sonuna kadar girmeseymiş iyiymiş. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra motosiklete binince ne hissediyorsun? Çok güzel şeyler hissediyorsunuz. Yüzünüz gülüyor. Gereksiz sırıtmalar başlıyor. Arabaların arasında kaçarken o arabayı kullanırkenki halim aklıma geliyor. Eve giderken işte yağmurlu havada <laughs> vesairede. Buna binince işler değişiyor. Ha diyorsunuz ki bu hakikaten güzel bir alet ya. Bu ne mübarek bir şeymiş. Dedirtiyor kendisine. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar tekrar hatırlatmakta fayda var. Abone değilsek abone olalım. Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı da unutmazsak sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Bu şekilde sonlandıralım. Evet, hoşça kalın.